Selam, yine başka bir gündesiniz. Ben az önce dişçiden çıktım. Yani ağzımda o kadar çürük keşfetmeme rağmen bana gelip günün sonunda şey demesi artık hani sızladığı için özellikle şuradaki, dedim ki gideyim. Ama bana demez mi? O zaten senin süt dişin. 22 yaşındayım ve süt dişin dedi. Zaten bundan önceki gittiğim doktor da öyle demişti. Ama dedi sağlam, çekmeye gerek yok dedi. Ben de bundan dolayı da rahattım. Sonra bir baktım. Bugün baktığında süt dişin çürümüş dedi bana. Biraz böyle bir 2-3 saniye inme geçirdim. Çünkü süt dişim olduğu için ona dolgu yapamayacak ve büyük ihtimal çekecek ve implanta falan girişecek diye korkuyorum. Yani öyle bir şeyden bahsetmedi ama umarım öyle bir şey olmaz. Ben normalde bugün dolgu yapar diye bekliyordum. Bir sonraki haftaları verdi randevuyu. Öyle yani biraz böyle küçük bir stres yaşadım. Şimdi de Aylin'i bekliyorum. Aylin'lerin oraya geldim. Kahve içmeye gideceğiz. Bir de işte tatil planı falan odur budur onları falan konuşacağız. Çünkü Aylin'in yıllık izin alması gerekiyor. Yani tam bir tarih belirleyip onları falan ayarlamak için şimdi onunla bir meeting gerçekleştireceğiz. Face to face. Okay? Yallah. Ben bir Aylin'i arayayım.
1 hour later.
Biz Aylin'ciğimle Coat diye geldik arkadaşlar. Bu arabanın vitesi niye bozuk gibi? Şu an bombastic side eye attım bir dakika. Oo. Niye böyle? Umarım elimde kalmaz.
Beach pembe benim rengim. Pırlanta yüzükler parmağımda da da.
Ne bu sabahtan beri söylüyorsun harbi?
Alizade diye bir tane kız var, onun şarkısı.
Hadi ama. Neyse işte biz buraya geldik. Bir dakika, şu an trafik çok sıkışık. Birazdan içlerinden geçeceğim bütün hepsinin. Yeter artık. Komik mi oğlum, komik mi?
Kendime gülüyorum.
Evet, biraz cadde halkı.
Ay gerizekalı mıyım ben?
Outfit of the day. Ama dur, size bunu nasıl göstereceğim.
Araştırmıştı beyefendi.
Evet, o bir ara.
Ne kadar kaldı?
Ne kadar? Buldum. Az önce farkına varmadan parka 50 TL verdim. Ve zaman ayırdık yani biz, bütün herkes şöyle park ettiği için sağ olsun. Voleye verseydim 100 TL en azından zaman harcamazdım. Değil mi abi?
Aynen.
He öyle kanka. He.
Ha.
The next day.
Videoda mısın sen?
Niye böyle çıkıyor? Evet, videodayım da.
<laughs> Ben fotoğraf çekiyorsun zannediyorum.
Yok. Abi benim tipim var, dehşet kötü çıkıyor.
Benim düne kadar sakallarım vardı. Sonra ben kestim ve böyle yolunmuş tavuğa döndüm.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
The next day.
Az önce hayatımın ilk oyunu kullandım. Normalde çekmeyecektim de vlog böyle uzayınca bari bunu da ekleyeyim dedim. Zaten tarihi bir şey ya. Dedim bu da dursun. Bu da anılarımıza kazınsın bakalım. Hayırlısı neyse o olsun. Şimdi oturduk babamla. Şimdi kahve falan bir şeyler içeceğiz. Yani o kadar sıra bekledim ki anlatamam size.
The next day.
Saat öğle saatleri, yani 1 falan olması lazım. Evet, şu an tam 1'i 2 geçiyor. Odam ışık almadığı için biraz böyle akşammış gibi görünebilir ama yok, aslında dışarıdan belli oluyor biraz. Neyse. Şimdi odamda ıvır zıvır çok biriktiği için şurada benim böyle şeylerim duruyor. İşte kuru şampuan, tıraş köpüğü, listerinler falan, bütün hepsi burada. Hepsini buraya tıkmışım. Burada çünkü boş bir alan var. Ve bütün aldıklarımı buraya tıkıyorum ve kullandıklarımı da atmamışım uzun zamandır. Normalde şöyle bir huyum var. Kullandığım şeyler eğer bittiyse direkt atarım. İşte burada birer tane, iki tane bildiğiniz numune gibi örnekler bırakmışım. Herhalde böyle ara sıra işte size paylaşıyorum falan diye size göstereyim diye mi bıraktım bilmiyorum ama bütün hepsini attım. Neyse, anlayacağınız yani burayı bir çeki düzen vereceğim. Verebildiğim kadar vereceğim. Veremezsem de direkt yani pes edeceğim. Çünkü kargo teslim etmem lazım. Kargo, kargo, kargo. Hala vlogu uzatıyorum yalnız. Bu vlog ne zaman bitecek bilmiyorum.
2 hours later.
Şu an gördüğünüz gibi sucuğa döndüm çünkü Hava dehşet sıcak. Bugün normalde yağmur yağacaktı. O yüzden biraz böyle dışarı çıkmayı erteledim. İşlerim vardı. İşlerim dediğimde bir tane sadece onu da kargoya gidip bir şey iade edecektim. He, zaten dedim bunu size.
Ay günün çok doluymuş.
Evet.
Bu sırada anneannesini hastaneye götürüp ameliyat yaptırıp geri getiren ben.
Ameliyat mı?
Evet.
Neden? Geçmiş olsun. Şu an Göksin bana çantasını kilitledi. İş getirmiş yanında. Orta yaşlı hanımlar gibi örgü örüp kan şekeri düşer diye yanında KitKat falan getirmiş.
Pardon da. Ama su yok.
Ama su yok.
Su bitmişti. Güzel. Çok güzel.
Böyle.
2 hours later.
Devam ediyor.
Oturunca açacaktım ama <laughs> biz her şeyi hallettik. Biz orada mental çöküşlere girdik falan.
<laughs> Bir ağlamadığımız kaldı.
Normalde biz buradan gidecektik.
Şimdi fırtına çıktı.
Evet.
Çıkacak ya da.
Arkaya zoom zoom zoom. Karanlık havada gözlük takıyorum hala. Çünkü buram kırmızı çıkıyor. Yapacak bir şey yok.
Görüşürüz.
Durum değer. Oo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
7. 4. Bayağı uzak.
Patlamadım.
İşte bayağı uzakta.
Bu kadar mı ses? Daha demin neler oldu?
Varsa çekerim, parlıyorum çekerim. Hala patlamadı. Değil mi?
The next day. 6 hours later.
Biz bozduk sınırı çizdik, bize de uyduysa çak çak diyoruz ben diyene, vah vah diyoruz bilmeyene.
Sigue rompiéndolo, mami. Ya tú sabes, mami. Hey,
Ye o günler hiç aklımdan çıkmıyor ki baby. Onlar bizi bilmiyor ki baby. Bitti, bitti. Tutmadığın sözler yalan.
The next day.
Bu vlog gitgide uzamaya başladı. Bundan önce konser görüntülerini göreceksiniz. Konsere gideceğim falan da belli değildi. Bu arada iyiydi, fena değildi. Fena değil dediğim bence gayet iyiydi. Ama ben biraz kitlesel olarak o tarz yerleri sevmediğim için böyle çok kargaşalı geliyor. Bundan dolayı da doğru düzgün eğlenemiyormuş gibi hissediyorum. Bundan dolayı ben genellikle konser yerlerini falan sevmem. Ama güzeldi. Arkadaşlarımla gittiğim için en azından işte biraz eğlendim. Ama eğlenebileceğimin fazlasına eğlenemedim gibime geliyor. İşte o ortamdan kaynaklı. Ben biraz o konuda kılım. O yüzden zaten genellikle o tarz yerlere gitmiyorum. Neyse, bu da hayatımda ilk ve sondu. <laughs> Çünkü çok yoruldum. İyi de etkinlik. Ama yok yani bir daha gideceğimi hiç sanmıyorum. Büyük konuşmayayım ama şu an için böyle bir <laughs> şey söz konusu değil. Dün de Göksel'in Belçika'dan geldi diye böyle işte 1-2 hafta sonra gideceği için hep birlikte bütün hepimizin yapabileceği hani değişik bir aktivite olsun diye gittim. Yoksa yani cidden gitmeyi düşünmüyordum. Hatta oraya gittikten sonra geri dönecektim ben. Çünkü zaten hava falan yağmurluydu. Bütün her yer çamur falan. O yüzden ya gitmişken durduk yani, bilmiyorum. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi de bugün böyle dinleniyorum. Bir yandan cips yiyorum, bir yandan program izliyorum. Böyle bir gün.
Sonra asla yemez. Somondan İskender.
The next day.
Selam. Biz şimdi sahile oturmaya geldik ama problem ne? Elim falan boş. Biz o kadar yolu yarıladık. Bayağı bir yürüdük. Baktık mısır kokuları falan, karnımız acıktı. Bir baktık elimizde aldığımız şeyler yok. Şimdi arabaya döndüm. Arabayı da kaçırıyorum. Araba burada. Ve ben onca yolu yürüdüm yani. Neyse. Şimdi buradan nasıl alacağım? Vallahi da buradaymış. Ne? Araba zaten burada duruyor. O senin araban uzun. Ben aldım poşeti, tamam mı? Belki bilmiyorum koyarım buraya, çektim mi hatırlamıyorum. Adamın bir tanesi zaten zor park yeri bulmuşum. Servisi göt kadar yere sokmaya çalışıyor. Bana diyor ki arabanı çek. Pardon dedim, senin araban uzun, çekemem. Heh, geldim. Annem de bekliyor. Üşüdün mü? Ben yanıyorum.
Wow. What a view.
One time my mind, I'ma drink. I think I'ma go to the bank. Get some cash for some things. Smoke, smoke, smoke. Smoke until I choke. Smoke a little more. I can't let it go. I can't let it go.
Put your hands up diyor. Elleri kaldır diyor. Serdar Ortaç falan çıkacak.